Yumurtalık kistleri hastaların yumurtalıklarından kaynaklı içi sıvı dolu boşluklardır. Ee, bu yumurtalık kistlerinin büyük bir kısmı hormonal kistlerdir. Yani hastaların zaten fizyolojik e, hayatları boyunca devamlı oluşmakta olan kistlerdir. Bunlara biz yumurtlama kistleri diyoruz. İki adetin ortasında hastanın yumurtladığı zaman ortaya çıkan yaklaşık iki üç santimetrelik içi sıvı dolu boşluklar. Bunlar tamamen fizyolojiktir. Hiçbir şekilde tedaviye ihtiyaçları yoktur. Ameliyata ihtiyaçları yoktur. Ancak bu kistler bazen e, büyüyebilirler, yumurtlayamayabilir, patlayamayabilir. Dolayısıyla dört beş altı santimetre boyutlara ulaşabilirler. Biz hastaların kontrolleri esnasında rastladığımız kistleri e, bu açıdan değerlendiririz. Acaba bunlar bir yumurtlama kistleri mi, yani hormonal kistler mi, yoksa gerçekten altında bir tümörel oluşumun yattığı kistler mi? Bunların ayrımını yapmak lazım. Bunların ayrımını ultrasonografi ile yaparız. Ve bu ultrasonografi esnasında yumurtlama kistleri mi, yoksa bir e, çikolata kisti mi, yoksa bir e, overin benin iyi huylu tümöral kitlesi mi, yoksa bir kanser mi, hangisi olduğunu tespit etmeye çalışabiliriz. Dolayısıyla yumurtlama kisti dediğimiz zaman veya yumurtalıkta bir kitle var dediğimiz zaman bu hiçbir şekilde tedaviye ihtiyacı olmayan bir hormonal kist de olabilir. Bir iyi huylu bir yumurtlama, yumurtalık e, tümörü olabilir. E, spesifik bir kist olan e, çikolata kisti olabilir. Aynı zamanda elbette ki hastanın yaş grubuna ve e, değişen tar-, zamanlarda meydana gelebilen e, kanserler de olabilir.